İnsanların ve hayvanların yaratılışından fazla zaman geçmedi. Kısa bir süre sonra yeryüzünde Törüngey ve Ece'nin soyundan kişioğlu ve hayvanlar türeyip artmaya başladılar. Zira onlar ölümü tanımaz ve onun ne olduğunu bilmezlerdi. Tanrı Ülgen'in bilgili, akıllı bir yardımcısı vardı ki onun adı Yara Çeçen'di. Ülgen sayısız günlerin ardından yarattığı dünyada hayatı rayına oturtması için yardımcısı Yara Çeçen'i insanların yanına gönderdi. Gönderdi ki kişioğlunu bir araya toplasın, göklerin yargısını, insanın ömrünün sınırlı olduğunu onlara ilan etsin. Böylece Ülgen, Yara Çeçen'i insanların kaderini belirleyen, kişioğlunun ömrüne süre biçen bir yargıç olarak tayin etti. Bu görevi alınca Yara Çeçen derhal gökten yere insanların yanına indi. İlk önce çok sayıda kızları olan kalabalık bir eve girdi. Evdeki kızlar Yara Çeçen'i görünce gülmeye başladılar. Gerçekten de onun görünüşü gülünç idi. Ayaklarına kadar uzanan uzun sakalı, fakirhane kılığı ve pejmürde bir hali vardı. Fakat kızların kahkahaları üzerine Yara Çeçen hiddetlendi ve şöyle dedi. Beni Ülgen herkese ömrünün sınırlı olduğunu bildireyim diye gönderdi. Ancak siz bana gülüp lakaytlık ettiniz. Görün şimdi başınıza neler gelecek. Bunları söyledikten sonra hane halkının kızlarına döndü ve bir kargış söyledi. Senin ciğerin farklı olsun. Aklın garipliklerle dolsun. Kara yara vücuduna bahşiş olsun. Babanın ve ananın kapısından ayrıl. Bu ve nice kargışların ardından kızların akılları ve yürekleri değişti. Daha önce evlenseler dahi baba evinde oturan kızlar baba evini terk ettiler. İnsanlara ölümün ne olduğunu ilk olarak Yara Çeçen gösterdi. O bir kargayı öldürdü, toprağı kazdı ve onu gömdü. Böylece insanlar ölümün ne olduğunu anladılar ve ölüyü nasıl gömeceklerini öğrendiler. Bundan sonra Yara Çeçen sadece insanları değil, bütün yaratıkları bir araya topladı ve onlara ömür tayin etti. O, balıklara bütün yaratılanlardan daha uzun, 800 yıl ömür biçti. Hayvanların bazılarına 80-100 yıl, bazılarına 50-60 yıl, bazılarına daha az vakit verdi. İnsanlara ise ortalama 60-70 yıl ömür biçti. Bazı insanların daha uzun yaşaması ise Yara Çeçen'in onlara merhameti sayılır.
O zamana kadar insanlar ölümü bilmezlerdi. Yara Çeçen ölümü gösterdi. Ölümün bilindiği güne kadar insanlar arasında ayrılık, savaş, kan dökme yoktu. Fakat ne zaman ki kişi oğlunun arasında ölüm tanındı ve ilk insan öldü, işte o zaman kin, nefret, çirkinlik, ihanet, düşmanlık, katillik ve bunun gibi kötülükler ortaya çıktı. Her ne kadar Yara Çeçen kaderi tayin etmiş ve insanlara ömür biçmiş olsa da Tanrı tarafından yer altına sürülen kötülüğün ve cehennemin efendisi Erlik, insanları vaktinden önce öldürmeye sevk eder ve böylece ölümü hızlandırır. Tanrı'nın bahadırı Yiğit Mandışire, Erlik'in hizmetçilerini darmaduman edip Erlik'i göklerden sürüp onun göğünü ve dünyasını paramparça ettiğinde Erlik'in göklerden düşen kötü yardımcılarının ölmeyip sağ kalanları 43 yere döküldüler. Bunlar ki bulundukları yerlerde insanlara zarar verip onları ölüme sürüklemeye başladılar. Böylelikle Yara Çeçen'in insanlara biçtiği ömür kısalmış, ölüm hızlanmış oldu. Ölüm bilindikçe ve tanındıkça ölüme ait inançlar da oluştu. İnandılar ki öteki alemde de yeryüzünde olduğu gibi yaşayacak, et yiyip rakı içecek, insanlar yaptıkları işler için hesap verecekti. Tanrı buyruğu ile iyilik yapanlar ceza almayacaklar. Fakat fena işler yapanlar Erlik'in katında kavrulacak, ceza çekecek ve sonunda körmes olacaklardır. İnanılır ki insan öldükten sonra ruhu 3 gün boyunca kendi odasında, obasında dolaşır. Hem de öldüğünü bilmeden. Yalnız o ocakta ayağının yanmadığını, karın üzerinde izinin kalmadığını, çime basıp eğmediğini görünce öldüğünü anlar. Ölen şamanın ruhu ise yerde kalır ve her gece ruhu mezardan çıkıp kamlık eder. Ölmüş insanın ruhunu öteki aleme götürmek ve geri gelmemesini sağlamak ise şamanın görevi olmuştur. Bilinmelidir ki Türkler ölümden sonraki hayatı ölümden önceki hayatın devamı olarak görmüşlerdir. Tanrı'nın yarattığı evren inanılır ki Tanrı'nın eliyle son bulacaktır. Bu sona erişin kadim Türklerce anlatılan bazı alametleri vardır. Denir ki, kalgancı çağ geldiğinde gök demir gibi sert, yer bakır gibi katı olup kalır. Hanlar birbirine hücum eder, halklar birbirine zulmeder. Sert taş ufalanır, katı ağaç parçalanır. İnsanın haysiyeti kısa olur. Ayaktan başka her şey baş olur. Baba evladını tanımaz, evlat babasını bilmez. Çöl soğanı insan başı değere çıkar. At başı kadar altın bir kap yemeğe değmez.
Kadim Türkler inanırlardı ki zaman uzadıkça dünya günahlarla dolup taşar, belalar ve haksızlıklar artar. Fakat göklerdeki katlarında oturan ve kişioğlunun amellerini takip eden göklü tanrı Ülgen, kişioğlunun günahları arttıkça göklerin derinliğine çekilecek ve dualara kulaklarını tıkayacaktır. Böylece düzen bozulup yozlaşma artıp durum vahim bir almaya başlayınca Tamu'nun efendisi Erlik Han yavaş yavaş yeryüzüne yaklaşacaktır. Erlik, ebedi mekanı olan cehennemden çıkarak kendinden daha yukarıda bulunan ve insanlara daha yakın olan yardımcısı Karaş'a yaklaşacak ve dünyayı sona erdirmek için çalışacaktır. Böylece inanılır ki Erlik'in cehennemden çıkması ve yeryüzüne yaklaşması, volkanların patlayıp yeryüzünü kavurmasını, depremlerin toprağı titretmesini, tufanların illeri yıkmasını haber veren işaretlerdir ve asrın sonu yaklaştığında bunlar tek tek ortaya çıkacaktır. Kadim anlatılarda söylenir ki iyiliğin ve yaratmanın kaynağı olan Tanrı insanlardan uzaklaştıkça kötü ruhlar ve onların hakimi olan Erlik Han da insanlara böylece yaklaşacaktır. Böylece asrın sonu yaklaştığında Erlik Han yeryüzüne daha çok yaklaşacak ve yardımcısı Karaş'ı yeryüzüne yollayacaktır. Karaş'ın alemde zuhur edişinin üzerine zaten bozulmuş olan, adaletten ve haktan kopan insanoğlu Tanrı'yı tamamen unutacaktır. Bunca haller içinde gelenekler bir tarafa atılacak, görenekler unutulacak, örf ve adetler terk edilecek, doğada fırtınalar kopacak, kara su kanla karışıp akacak, yerin altından garip ve korkunç sesler duyulacak, dağlar yaprak gibi sallanacak, yerin altı üstüne gelecektir. Dünya böylece sona doğru yaklaşacak, ancak kişioğlu kötülükten ve fena işlerden, zalimlikten el çekmeyecektir. Aksine kalgancı çağın alametleri onları daha da saptıracaktır. Fakat bunun üzerine güzel Tanrı'nın yarattığı yeryüzü ve doğa kişioğlunun kötülüklerine karşı kötülükle cevap verecek ve susmayacaktır. Öyle ki inanışa göre kıyamet vakti yaklaştığında deniz çalkalanır, 9 yerden yarılır ve 9 yerden 9 kara demir atlı savaşçı çıkar. Söylenir ki denizin dibinden çıkıp gelen bu 9 kara atlı Erlik'in zalim ve kötü ruhlu savaşçılarıdır. Bu savaşçılar hami ruhları ve kurtarıcı kahramanları alt etmek, insanlara sahip olmak için gelmişlerdir. Kıyamet kopmadan önce Erlik Han'ın yardımcısı Karaş, insanları ele geçirmek uğruna yeryüzünün koruyucularından Tepkar ile ölüm kalım savaşına girecektir. Karaş ve Tepkar yeryüzünde öyle büyük bir cenge tutuşacaklar ki onların her adımında toprak titreyip yaygara kopacak, çelik kargıların ve nidaların sesinden gök titreyecektir. Fakat nice vuruşmalara, türlü tepişmelere rağmen Erlik'in kudretli hizmetkarı Karaş Tepkar'ı alt edemeyecek ve savaş böylece uzayacaktır.
Savaş uzayıp cenk devam ettiğinde Erlik'in bir diğer yardımcısı Eskonarlı Kereyhan da yeryüzüne çıkacak ve Karaş'ın imdadına yetişecektir. Tepkar'ın böylece Erlik'in en güçlü cengaverleriyle yalnız kaldığını gören Tanrı, gökten Bahadır'ı Mandışire'yi Tepkar'ın yardımına gönderecektir. Böylece Kerey ve Karaş bir yerde, Tepkar ve Mandışire bir yerde cenge tutuşacaklar. Fakat bu cenk ilkinden daha büyük ve daha hiddetli olacaktır. Öyle ki yatağanlar birbirine vurdukça gökler yıldırımlarla dolacak, hücumlar yapıldıkça yerler zelzeleyle sallanacaktır. Sonsuz güce sahip Mandışire bunca cengin ardından nihayet Kara'yı kargısıyla paramparça edecektir. En güçlü yardımcısının Mandışire tarafından parçalandığını gören Erlik, Kara'nın inlemelerini duyarak yeryüzüne çıkacak ve Mandışire ile cenk edecektir. Fakat Erlik Tanrı'nın Bahadırı Mandışire'yi ateşiyle yakıp yeşil palası ile nihayetinde öldürecektir. Ve böylece en yakın hizmetkarının intikamını alacaktır. Tanrı en güçlü yardımcısı ve Bahadırı Mandışire'nin öldürüldüğünü görünce bu sefer yeryüzüne Maydere'yi gönderecektir. Ki o henüz vakit varken insanları bir daha doğru yola davet etsin, Tanrı'nın yolundan şaşmamaya, Erlik'e uymamaya seslesin. Ülgen Maydere'ye, sen Erlik'le ve onun adamlarıyla savaşa girme. Onu ve adamlarını öldürmek sana günah olsun. İnsanlara söyle, onları ikna et ki Erlik'e ve kötülüklerine meyletmesinler. Bırak Erlik gelip seni de öldürsün. Zira sen acı çekmeyeceksin. Ben gelip seni tekrar hayata döndüreceğim. Böylece nasihatları alan Maydere, Tanrı'nın katlarından yeryüzüne inecek, insanlara nasihatler verecektir. Fakat Erlik Maydere'nin nasihat verdiğini görünce insanlara şöyle seslenecek. Kim bana uyup benimle gelse o benim hizmetkarım olacaktır. Bana uymayanlar ise nice azaplara duçar olacaklar. Böylece sözler üzerine Erlik Han ona uyanları sakince cehenneme götürecek. Uymayanları ise ateşe atacak, dikenli tellerle dövecek, kazığa oturtup süngüye geçirecek, 40 çeşit ateşlerle kavuracaktır. Ancak onlar Tanrı'nın inayetiyle hiçbir acı ve ağrı hissetmeyeceklerdir. Maydere'nin insanları kurtarmak için nasihatler verip onları Tanrı yolunda yürümeye davet ettiğini, hatta bir kısmını yanına aldığını öğrenen Erlik hiddete kapılacak ve yeşil palasıyla Maydere'yi deşecek ve onu öldürecektir. Bu cinayetle artık kalgancı çağ başlayacak. Son savaşta Erlik'in öldürdüğü Maydere'nin kanı toprağa değince ateş olup bütün yeryüzünü saracak ve tüm canlıları mahvedecektir.
Tüm bu olaylar bitip yeryüzünde tek canlı dahi kalmadığında Tanrı gökten yerlere inecek. Ellerini birbirine vurup "Kıydep" diye seslenecek. Tanrı'nın bu emrinin ardından bütün ölüler mezarlarından uyanacak. Toprak, su, ateş, vahşi hayvanlar ve balıklar insanlardan ne almışsa geri verecekler. Söylenir ki bütün hesaplar görülüp defterler dürüldüğünde Tanrı'nın ağzından bir ateş çıkacak, bütün yeryüzünü yakıp kavuracak, hatta yeraltı dünyası da bu ateşten nasibini alacak ve körmezler dahi yanıp tutuşacaktır. Nihayetinde yalnızca toprak kalacak ve Tanrı bu toprak ile yeni bir dünya yaratacak. O zaman Ülgen tüm kötü ruhları lanetleyecek ve şöyle diyecek: Erlik, sen cehennemin dibine git. Sana tabi olanlar da senin peşinden sinek gibi uçup gitsinler. Böylece Tanrı'nın ağzından çıkan ateş sadece körmezleri değil, Erlik'e uyanları ve aynı zamanda Erlik'in kendisini dahi mahvedecek. Hem körmezler hem de Erlik bedenden mahrum kalacak ve vücudu olmayan varlıklara dönüşecekler. Onlar ki büyük azaplar içinde cehennemin dibine gönderilecek ve gözlerden kaybolacaklar. Tanrı'ya inanan ve iyilikten sapmayanlar ise onunla birlikte cennette kalacaklar. Böylece Kalgancı Çağ veya Altay Türklerine göre Altın Çağ başlamış olacak. İşte kadim Türk inancında Kalgancı Çağ yani kıyamet böyle gelecek, Tanrı yeryüzünü böyle mahvedecek ve tekrar yaratacaktır. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve yukarıdaki bildirim butonunu açın. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak kanalın büyümesine ve daha çok kişiye ulaşmama imkan sağlayabilirsiniz. Esen kalın.